Kadro meselesi oldu. Türkiye gündeminde de uzun bir süre oturmuştu. Biz de size ilk yaptığımız programda da konuşmuştuk. Orada dönemin Başbakanı Sayın Ahmet Davutoğlu bir açıklama yapmıştı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden. Bizim anladığımız dilde şu açıklamayı yapmıştı. Biz de onun üzerine sendik olarak bir açıklama yaptık. Türkiye'de de tüm taşeron işçilerde, tüm özel güvenlik görevlilerine büyük bir heyecan yaratmıştı. Çünkü biz de Türk İş'e bağlı Güvenlik-İş Sendikası olarak bunun mücadelesini zaten veriyorduk. İşte Maliye Bakanlığı önünde bakanlıkların defaatlarca basın açıklamaları yaptık. Dedik ki tüm özel güvenlik görevlileri, hatta tüm taşeron işçiler, biz aynı zamanda taşeron işçilerin de sesiyiz. Maalesef yani bu iş bize bu anlamda da büyük bir ciddi bir yük düşüyor. Çünkü bizim dışımızda da sendikalar var ama bunları da özel güvenlik sektöründe söylüyorum. Bizim dışımızda 5 tane sendika var. Bunlar maalesef taşeron işçi arkadaşların meselesine de pek değinmiyorlar. O konuyu da bizler gündeme getiriyoruz. Sayın Başbakanımız yaptığı açıklamada kamuda çalışan tüm taşeron işçileri kadroya alıyoruz. Hayırlı olsun, anaların ak sütü gibi helal olsun dedi. Biz bundan ne anladık? Aradan bütün şirketler çıkıyor. Herkes kamu kurumu ve kuruluşlarına aynı çalışma şartlarında çalışma hayatına devletin işçisi olarak ya da devletin memuru olarak çalışma hayatına başlayacaktı. Ama ertesi gün Sayın Maliye Bakanımız, bu dönemde Maliye Bakanımız Sayın Naci Ağbal bir açıklama yaptı. Dedi ki biz dedi taşeron işleri kadroya alıyoruz ancak farklı bir statüde alıyoruz. Nedir bunun adı? Özel statü. Bu zamana kadar Türkiye'de olmayan hiçbir şey. 657 sayılı kavramda 4 tane kanun maddesi var. İşçi, memur, sözleşmeli diye sayılıyor. D bendi var en son. Bunlar biz E bendini koyacağız. Bunun adına sözleşmeli özel statülü personel koyacağız dediler. Ama bu işin mutfağında olanlara, bu işin tarafı olan sendikalara, konfederasyonlara, çalışan işçinin kendisine hiçbir şey sormadan şöyle bir yuvarlak masa etrafında devlet bürokrasisinin yapmış olduğu bir çalışmaydı. Anayasaya aykırı, kanunlara aykırı ki nitekim de tutmadı. Ama bugün devletin devamlılığı esastır. Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir başbakanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, ekranlarda herkesin gözünün içine bakarak bir söz verdi. Ne dedi? Tüm taşeron işleri kadroya alıyoruz. Biz de şu anki hükümetimizin de iktidarımızın da o dönemki başbakanımızın verdiği sözü biz de buradan sizlerle KON TV aracılığıyla tekrardan hatırlatıyoruz ki önümüzdeki günlerde bunlarla ilgili görüşler olacak. Bugün Türk İş Genel Başkanımıza televizyon ekranlarında o da bir açıklama yaptı. Şimdi yeni Çalışma Bakanımız atandı Sayın Müezzinoğlu. Onlarla da tekrardan bir araya geleceğiz. Bu taşeron işçi konusunu tekrardan gündeme geleceğiz. Bizim hak ettiğimiz kadrodur.